Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün yeşil taze fasulye yemeği yapacağız arkadaşlar. İlk önce bahçeden 1 kiloya yakın yeşil fasulyeyi topladım, ayıkladım, temizledim, yıkadım ve şimdi yemeğimizi yapıyoruz. Tenceremizi ocağımızın üzerine aldım. Daha sonra içerisine bir miktar sıvı yağımızı ilave ediyorum. Biraz sıvı yağımızın ısınmasını bekliyorum. Sıvı yağımız ısındıktan sonra içerisine bir baş doğranmış olan soğanımı ilave edeceğim. Taze yeşil fasulyemizi pişirmek için şimdi tenceremizin içerisine sıvı yağımı ilave etmiştim. Bir adet doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Biraz soğanımı kavuracağım. Soğanımız hafif kavrulduktan sonra içerisine bir adet sarımsağımı ilave edeceğim. Soğanlarım kavrulurken içerisine bir adet doğramış olduğum sarımsağımı ilave ediyorum. Biraz da böyle kavuracağım. Soğanlarımız ve sarımsağımız kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçamı ilave ediyorum. Salçanın acı kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha sonra domatesleri ilave edeceğim. Salçamız da kavrulduktan sonra içerisine bir adet doğramış olduğum domatesimi ilave ediyorum. Mevsimin ilk taze yeşil fasulyesini pişiriyorum arkadaşlar. Domatesi de tencereme ilave ediyorum. Şimdi biraz da domatesimizi kavuracağım. Domates kavrulduktan sonra içerisine yeşil fasulyemi ilave edeceğim. Domatesleri de kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biber kırmızı, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave edip bir iki defa daha öyle karıştırıyorum. Kırmızı biberimi, tuzumu ilave ettikten sonra şöyle içerideki harcımı bir defa daha karıştırıp yeşil fasulyemi içerisine ilave ediyorum. Fasulyemi de bütün malzemelerin üzerine şöyle tencereme alıyorum. Hiç karıştırmadan bu şekilde tenceremin kapağını kapatıp birazcık yumuşamasını bekliyorum. Fasulyeleri tencereye ilave ettikten sonra kapağını kapatıp birazcık fasulyelerin renk almasını bekliyoruz. Fasulyemizin kapağını açıyoruz ve karıştırıyoruz. Fasulyelerimiz haşlanmak üzere. Biraz haşlandıktan sonra yemeğimizin suyunu ilave edip pişireceğiz.
Yemeğimizin kapağını açıyorum. Gayet güzel bir şekilde renk değiştirmiş, güzelce haşlanmış. Tam suyunu koyup yemeğimizi pişmesini bekleyeceğiz. Tam istediğim kıvama geldikten sonra şimdi fasulyemize kaynamış olan suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık 45 dakika 1 saat arası yemeğimizi pişiriyoruz. Fazla da su ilave etmiyoruz fasulyemizin tadının bozulmaması için. Şimdi şöyle bir defa daha karıştırıp yemeğimizin kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz. Taze yeşil fasulye yemeğimiz pişti. Şimdi tabağımıza alıp servise koyacağız. Şöyle tabağıma alıp geliyorum. Yeşil fasulye yemeğimiz pişti. Servise hazır. Eğer isterseniz fasulyemizin yanına yoğurt da ilave edip yoğurt ve kuru soğanla birlikte yiyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Zil sesini de açarsanız göndermiş olduğum tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.